4 Maç Yeter kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 10 Temmuz, sizler için 4 maç analiz ettim. Maçlara geçmeden önce verdiğim 4 maçın en az ikisinin skorunu doğru tahmin eden bir kişiyi günün kahini olarak paylaşıp ödülü gönderiyoruz. Hem Instagram hesabımızda hem de X hesabımızda devam ediyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. VIP Telegram grubumuzda da yüksek oranlı kuponumuz paylaşıldı. Canlı maç analizleri de izleyip orada paylaşıyoruz. Sizler de katılıp bilgi alıp mesaj gönderebilirsiniz. Şimdi maçlara geçelim. İlk maçımız SHAKTAR DONETSK TAMPEREEN maçı. Sezonu Arda Turan'la başlayan Shakhtar ilk hazırlık maçını kazandı. Kadro kalitesiyle bu bence turun da favorisi olacaklar. Finlandiya ekibi ligde savunma problemleri olan bir takım ama gol bulabiliyorlar. Ben bu maçta da Tampere'nin biraz daha açık oynayacağını düşünüyorum. Benim tercihim burada Shakhtar hücumu bunaltır ve en az 2 gol atar diyeceğim. Shakhtar 1.5 üst alabilirsiniz. İkinci maçımız Banja Luka Santa Coloma maçı. Banja Luka Bosna Hersek ekibi bana kolay bir eşleşme yaşayacak gibi duruyor. Santa Coloma'nın sadece takımının ismi güzel. Baktım kadroları aşırı yetersiz. Banja ilk maçta atabildiği kadar atacaktır. Benim tercihim burada Banja Luka kazanır ve 1.5 üst alabilirsiniz. Üçüncü maçımız RFC Union Dila Gori maçı. Lüksemburg ekibi yaz sezonu arasında daha ligleri başlamadı. Dila Gori hazır, daha iyi bir takım. 5 maçtır da kazanıyorlar. Ligleri de devam ediyor. Kondisyon açısından bu tarz maçlar çok önemli. Benim tercihim burada en kötü berabere kalır diyeceğim ama güvenenler Dila Gori'ye direkt verebilir, oran yükseltebilir arkadaşlar. Benim tercihim 0-2 çifte şans olacak. Ve son maçımız SEİNAJOEN KLAKSVİK maçı. Bu iki takım da kendi liglerinde aktif gol atan takımlar ama tabii lig farkı da var burada. Finlandiya ile Faroe Adaları ligi aynı değil. Benim tercihim bu eşleşme gollü geçecektir. Oran yükseltmek isteyen karşılıklı gol var alabilir ama ben burada toplam 1.5 üst diyeceğim. Çünkü SEİNAJOEN 2-0 3-0'da yenebiliyor. Toparlayacak olursak oranımız 3.4 değerlendirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.